Merhaba arkadaşlar, bugün e, korku videosunun ikinci serisini çekeceğiz. E, maskenizi takın, sokağa çıkmayın. Hayat eve sığar arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, bizim götümüz yemedi oraya girmeye. E, o yüzden başka bir video çekeceğiz. Arkadaşlar eve bakar mısınız? Kapı kapama sesleri geliyor. Bir dünya sesleri geliyor. Evet arkadaşlar, biz buraya giremeyeceğiz. O kapı kapama sesleri falan geliyor. O Ar Kadir ben buraya giremem abi. Ben sana diyeyim bak. Abi iç içeride kapı kapama sesleri falan geliyor arkadaşlar. O yüzden giremiyoruz. Bakın arkadaşlar, şuraya buraya girilir mi ya? Ben girmem arkadaşlar.
Arkadaşlar bak durun. Ses, sesi dinleyin.
Ben girmem abi buraya.
Az sonra ses gelecek. Şu pencere var ya, durup yere güm güm patlıyor lan.
Arkadaşlar ben buraya girmem. Kadir ben, ben girmem abi böyle. Bana bir milyon dolar al para verecekler, ben gire girmem buraya.
Bak. Abi gidelim. Motora binelim gidelim. Yürü.
Gidelim hadi hadi.
Yürü. Arkadaşlar.
Kadir anahtar, anahtarı ver.
Arkadaş benim değil oğlum anahtar.
Oğlum motorun üstünde yok anahtar.
Nasıl yok lan?
Oğlum yok, yalan mı söyleyeceğim bak. Al bak, ceplerimde de yok.
Abi aklıma gelen şey olmasın lan.
Bak ceplerimde de yok.
Oğlum bende de yok. Bak sadece çakmak var, tamam.
Bu var. Çek var. Başka. Bomboş. Maske var. Bomboş. Kadir ben, ben buraya girmem.
Arkadaşlar şimdi ses, ses.
Ha beni öldürseler yine girmem. Ben buraya girmem. Ben sana diyeyim şimdi.
Tamam.
Kadir hadi eve gidelim. Ben buraya girmem.
Tamam.
Başka bir video çekelim ya. Arkadaşlar ben...
Ana. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bak dinle. Dinleyin.
Hadi hadi yürü. Hadi yürü. Ya yürü ya.
Videoyu bitir dedi.
Arkadaşlar biz burada videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay.